Kanalımdan herkese merhaba. Bugün çocuk odası için kapı süsü çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi son halini paylaşıyorum öncelikle size. Bu arada Instagram'ımı bulup D M'den soru soran arkadaşlarımız oluyor. Hep çift sayı çalışıyorsunuz, tek sayı çalıştığımızda ne yapacağız diye. Bu yüzden bugün te-, tek sayı çalıştım iplerimi. Arkadaşlar hiçbir farkı yok aslında. Tek sayı çalıştığımızda da ortadaki kalan ipimizi paylaşıyoruz. Şimdi göstereceğim sizin için. Kasnağım kahverengiydi. Bildiğiniz gibi isimli kasnaklardan temin ettim. Ve ben bir gün kurumaya bıraktım. Kırmızıya boyadım. Kuruduktan sonra üzerine modelime geçiyorum. Sol tarafa bir tane burgu model çalıştım. Aynısını yapacağım ve göstereceğim. Şimdi tek sayı çalıştığımız için görmüş olduğunuz gibi sırayla bir sağa bir sola ayırdım. Son kalan ipimin biri sola biri sağa olacak şekilde paylaştım. Görmüş olduğunuz gibi ipimi yürüterek aşağı doğru devam edeceğim. En baştaki ipimizi tutuyoruz ve kalan iplerimizi üzerine ikişer tane düğüm olacak şekilde ipimizi yürütüyoruz. Bu çizgi modelimizi ne tarafa doğru istiyorsanız sabit tuttuğum elimdeki ipimi o şekilde tutacaksınız. Ben biraz aşağıya doğru yapacağım için verev şekilde tuttum. Düz çalışacaksanız dümdüz kasnağın öbür ucuna kadar sabit tutarsanız dümdüz olacaktır. Ben aralara kare düğüm çalışacağım için aşağıya doğru verev şeklinde yaptım. Şimdi aynı şekilde sağ tarafa da çalışıyorum. Burgu ip olduğu için uçları açılmış. Örerken biraz zorlandım ama hiç sorun değil. Görmüş olduğunuz gibi sayılara dikkat çekiyorum. Sol tarafımı daha sıkı yapmışım. Sağ tarafım birazcık daha aşağı doğru olduğu için sol tarafımın iplerini düzelttim. Şimdi kare düğüm için Görmüş olduğunuz gibi D şeklini oluşturup ipimi ipimin üstünden arkadaki halkadan öne çekerek kare düğüm atıyorum. Öncelikle yan yana atacağım kare düğümlerimi. Daha sonra aradaki boşlukları kapatmak için aralara da çalışacağım. O yüzden ortadaki ipime şu an çalışmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yani çaprazlama tekniğiyle aralardaki boşlukları da kapatacağız. Şimdi ortadakini çalışacağız. Sol ve sağdaki kare düğümcüklerden birer tane ip aldım. Ve aynı şekilde kare düğümlerimi atıyorum. Videomu hızlandırmadım. İzlerken daha net anlayın diye. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim için özür dilerim. Ben videomu çekmiştim aslında. Fakat bir sorun oldu ve videomu silmişim. O yüzden tekrar baştan çekmek zorunda kaldım. Görmüş olduğunuz gibi şu an ayırmış olduğum iplerimi tekrar kare düğüm yapıyorum. Zaten her çapraz düğüm çalıştığımız zaman çapraz şekilde çalışıldığında zaten aralarda dörder tane ipimiz kalacak. Yani sizin ip seçmek için sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Çünkü zaten dört tane iple çalışılıyor ve her seferinde dört tane ip yan yana kalmış oluyor. Bunu yaparken daha iyi anlayacaksınız. Yani ipler karışmıyor aslında. Zor gibi görünebilir ama yaparken anlayacaksınız. Zaten önünüze örmeniz için bulunan ipler karışmış olmuyor. Şimdi çizgi modelimize devam ediyoruz. Artık kare düğümlerimizi attık. Ve şimdi uca kadar devam edeceğiz. Sağ taraftan da aynı işlemi yapacağım. Ve ortada birleştireceğiz.
Aynı sıkılıkta olmadığı için tekrar açıyorum. üç tane düğümümü aynı sıklıkta olmadığı için karşı tarafla tekrar açıp tekrar sıkılaştırıp örüyorum. Model çalışırken tam karşısına geçemiyorum. Kameram tam karşısında olmuş oluyor, siz daha net görün diye. Bu yüzden eşitlemek biraz zor oluyor. Aynı zamanda canlı şekilde yaptığınız için bu şekilde beğenmediğimiz yerlerde söküp tekrar ördüğümüz yerlere şahit olabilirsiniz. Instagram'da, YouTube'da video paylaşmayan arkadaşlarımız tabii ki son bitmiş halleri paylaşıldığı için göremiyoruz. Fakat herkes örerken mutlaka beğenmediği yeri söküp tekrar çalışıyordur. Bu yüzden siz de yaparken mutlaka içinize sinmeyen kısmı tekrar çalışın. Çünkü bitmiş olduğunda gerçekten çok sırıtacak. Şimdi eşit şekilde oldu. Ve şimdi orta kısımdan altı tane ipimi aldım. Ortadaki dört tane ipime kare düğüm çalışacağım. Şimdi kare düğümle yine oraya bir model geçeceğim ve tekrar çizgi model çalışacağım. İplerimi nasıl ayırdığıma, nerelerden ip alıp kullandığıma dikkat edin. Eşitliği sağlıyorum çünkü solda ve sağda eşit kullanılmamış ip kalması lazım.
Şimdi burgu iplerimi açıyorum. Tek tek burgu iplerimi açacağım ve bitireceğim.
Şimdi burgularımı açıyorum ve bitiriyorum. Yan tarafa bordo ipimden yine üç metre civarı ipimi kestim ve sol taraftaki gibi burgu model çalışacağım.
Burgu modelinde kare düğümle çalışıyoruz ve tek tarafa yaparak burgu modelini oluşturuyoruz. Maalesef çekmiş olduğum kısmı yanlışlıkla sildim. O yüzden tam olarak net görünmüyor. Ama diğer postlarımda görebilirsiniz.
Beyaz çalışmış olduğumuz burgu modelimize bordo püskül yapmıştım. Bordo burgu modelimize de beyaz püskül yapacağım. Şimdi beyaz iplerimi kesiyorum. Ve görmüş olduğunuz kalan iplerimin tam ortasından püskül yapacağım iplerimi geçirdim. Siz net görün diye tokayla tutturacağım oraya. Şimdi aşağıya bir kare düğüm ya da normal düğüm ile sıkıca düğüm atın. Çok güçlü bir düğüm atın. İsterseniz kare düğüm atabilirsiniz, isterseniz normal düğüm atabilirsiniz. Çok sıkı şekilde yapın. Çünkü bütün bordo iplerimizi keseceğiz. Şimdi fazlalık olan iplerimizin hepsini kestik ve püskülümüzü bırakıyoruz. Şimdi püsküllerimizi sağa sola ayıracak şekilde düzenliyoruz. Ve bir tane gizli düğüm için ip kesiyoruz. Göz kararı kesebilirsiniz. Bir otuz santim, yirmi santim olsa yeterli. İpimi yukarıya koydum. Aşağıya bir halka oluşturdum. Ve onun üzerine dört tane sıra geçeceğim. Yani ipimi saracağım. Çok az bir yukarıda boşluk bırakacağım. Orası pomponumuzun başı olacak. Üzerine dört tane, beş tane sıkıca geçirdim ve oluşan halkamdan ipimi geçirdim. Yukarıdaki ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki ipimizi sıkıca çekiyoruz ve düğümümüz sarmış olduğumuz ipimizin içine geçiyor. Şimdi artık sıkı olduğundan emin olduysak fazla ipimizi kesiyoruz. İki taraftan da dibinden kesebilirsiniz. Açılmaz düğümünüz, merak etmeyin.
Şimdi artık püsküllerimizi, iplerimizi aşağı doğru çekiştirerek yukarıdaki oluşan uzun iplerimizi çekebiliriz. Şimdi fazla iplerimi keseceğim ve artık iplerimi açacağım. Püskülümü oluşturacağım. Şimdi burgularımı açıyorum ve püskülümü oluşturuyorum. Tarayarak yapmıştık diğer püskülümüzü. Bu burgu ip olduğu için açıyorum. Taramayla uğraşmaya gerek yok. Burgunun güzelliği bu zaten. Taramanıza gerek kalmadan açmanız size istediğiniz görüntüyü sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi artık beyaz püskülümüz de oluştu. Şimdi yukarıdaki püskülümüzden aşağıdaki püskülümüze yetişecek kadar verev şekilde ipimizi kesiyoruz. Kısadan uzuna doğru giden bir modelimiz olmuş olacak.
Şimdi sola ve sağa açmış olduğum burgularımdan dört tane ip takacağım. Ve burgularını açtıktan sonra da artık bitirmiş oluyorum. Son bitirmiş halimi de paylaşıyorum sizinle. Görmüş olduğunuz gibi burgu modelimizi de yakından çektim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, videomu paylaşmayı unutmayın. Sayfama abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Videomun devamı için desteklerinizi bekliyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.